Herkese merhaba, herkese selam arkadaşlar. Bugün B J T'lerde sabit eğilimlemeli yapı soru tarzını çözeceğiz. Soruyu çözmeye başlayalım arkadaşlar. Şimdi ilk yapmanız gereken şey, soruda kondansatör var mı? Varsa onları açık devre yapacağız arkadaşlar. Bunları direkt açık devre yapıyoruz. Ben çarpıları koymuştum zaten. Sonra arkadaşlar kırmızı ile yazdıklarımı da sonradan ekledim. Soruda yok bunlar yani. Akımları belirliyoruz arkadaşlar. Ee, base kolektör emitörü yerleştiriyoruz. Ondan sonra akımları yerleştiriyoruz arkadaşlar. İkinci yapmanız gereken şey bu. Üçüncü yapmanız gereken şey arkadaşlar, akımların direnç üzerinde oluşturduğu kutuplandırmalar. Bakın arkadaşlar, I B akımı ne yapıyor arkadaşlar? Dirençten çıktığı için, direncin alt kısmından çıktığı için orayı negatif kutuplandırıyor. Geriye kalan zaten pozitif kutuplanmış oluyor. Bakın arkadaşlar, I C akımı dirence giriyor. Girdiği yeri pozitif kutuplandırır. Burası da negatif kutuplanıyor. I E akımı bakın arkadaşlar giriyor. Girdiği yeri pozitif kutuplandırıyor. Çıktığı yer negatif. Aşağıdan çıkacaktır o akım. Geldi. Girdi benim akımıma. Akımıma girdiği için pozitif kutuplandı. Devam ederse alttan da çıkacak arkadaşlar. Orası da negatif kutuplanıyor. Şimdi soruda bakalım bizden neleri bulmamızı istemiş. Bizden I B'yi bulmamızı istemiş arkadaşlar. I C'yi bulmamızı istemiş. Şimdi bakıyoruz arkadaşlar. I B, I C, V C E var. Şimdi diyelim K V L yönümüzü burası seçtik arkadaşlar. O zaman yanlış yapmış oluruz. Neden? Burada iki tane bilinmeyen olacak. Burası arkadaşlar bildiğiniz üzere her zaman V C E. Burada bir V C E var yani arkadaşlar. Kolektör artı, emitör eksi oluyor. Burada bakın I C, V C E bilinmeyeni gelecek. O yüzden K V L yönünü burası değil. Diğer soruda da söylediğim gibi her zaman I B akımının olduğu yerde K V L seçiyoruz arkadaşlar. K V L yönümü seçiyorum arkadaşlar. O yüzden I B tarafından. K V L yönümü böyle seçtim arkadaşlar. K V L yönümü böyle seçtim arkadaşlar. Başlayalım K V L'yi yazmaya. Devreye ne yapıyor bu gerilim? Pil artı yirmi volt veriyor. O zaman artı yirmi volt verdiği için artı devre tarafında olacak. Eksi diğer tarafta olacak. Şöyle eksi artı. Bakın arkadaşlar K V L yönüm ne yapıyor? Benim eksiye giriyor. O yüzden eksi yirmi alacağım. Devam ediyorum arkadaşlar. Geldim. Bakın arkadaşlar ne yaptı? Artıya giriyor. K V L'de buradayım arkadaşlar. Benim seçtiğim K V L yönü ne yapıyor? Artı kısma giriyor ilk önce. O zaman artı alacağım arkadaşlar. Bakın burada artı aldım direkt.
dört yüz otuz kilo ohm çarpı I B. Devam ediyorum arkadaşlar. Burada ne var arkadaşlar? V B E var arkadaşlar. Base'in olduğu taraf her zaman artı dedik. Emitterin olduğu yer her zaman negatif dedik. O zaman geldik arkadaşlar K V L'den ne yaptık? Artı kısma girdik. O yüzden artı alıyorum. Devam ediyorum arkadaşlar. Eksiden çıktım. Devam ediyorum. Bakın ne yaptım? Bu artıyı buraya çekeyim. Bu eksiyi buraya. Bakın arkadaşlar benim seçtiğim K V L yönü artı kısma girdiği için tekrardan pozitif alacağım burayı. bir kilo ohm buradaki gerilimi yazarsak çarpı I E olur. Eşittir sıfır. K V L yaptığımız için her direnç üzerine düşen gerilimleri yazıyoruz direkt. Bunlar da zaten gerilim oluyor çarpılınca. Şimdi arkadaşlar V B E'nin değeri neydi? sıfır nokta yedi volt. Her zaman sabit. Şimdi bakalım devreye. İki tane bilinmeyen var diye gözüküyor. Aklımıza direkt formülleri getireceğiz arkadaşlar. Neydi bizim formüllerimiz? I E eşittir I B artı I C. I C formülümüz neydi? Beta I B'ydi arkadaşlar. Bizim bunu tek bilinmeyene düşürmemiz la-, düşürmemiz lazım. O yüzden şimdi I C'ye gelip I E denkleminde yerine koyarsam ne olacak arkadaşlar? Koyup düzenlediğimde arkadaşlar beta artı bir I B oldu. Ne oldu I E? I B cinsinden yazmış oldum. O zaman I E'yi de yerine koyacağız arkadaşlar. Şimdi beta neydi bizim? elli idi. O zaman I E'miz ne olacak? I E'miz elli bir I B olmayacak mı arkadaşlar? elli bir I B'yi yerine koyacağız şimdi. Eksi yirmi artı sıfır nokta yedi daha eksi on dokuz nokta üç yapar. Artı dört yüz otuz kilo ohm I B. Devam ediyorum yazmaya. Artı bir kilo ohm çarpı elli bir I B eşittir sıfıra. Bunu karşıya atarsak arkadaşlar, bunların ikisini de toplarsak dört yüz seksen bir kilo ohm çarpı I B eşittir on dokuz nokta üç volt. I B'yi çekersek buradan on dokuz nokta üç volt bölü dört yüz seksen bir kilo ohm. Ne oluyor volt bölü kilo ohm? Miliamper oluyor. Bunu aklınıza tutun. Sonuç miliamper cinsinden olacak. on dokuz nokta üç bölü dört yüz seksen bir yaptığımızda bu değer oluyor arkadaşlar. Bunu yazıyoruz şimdi. Miliamper oldu arkadaşlar. Bunu on üzeri üç ile çarpınca mikroamper cinsinden bulacağız arkadaşlar. Ne oldu bize? O zaman I B kırk nokta bir mikroamper oldu. Bizden I B'yi bulmamızı istemişti. Geldik I B'yi bulduk arkadaşlar.
Gelelim I C'yi bulmaya. Gelelim I C'yi bulmaya. I C dediğimiz şey beta çarpı I B değil miydi? O zaman betamız da elli arkadaşlar. elli çarpı miliamper olarak alıyorum I, I, I B'yi. elli çarpı ne yaptı? iki nokta sıfır bir miliamper olarak yaptı bize. I C eşittir iki nokta sıfır bir miliamper oldu arkadaşlar. I C'yi de bulduk. Onu da tikimizi atalım. Gelelim V C E'yi bulmaya arkadaşlar. Şimdi burada K V L yaptık. Zaten diğer bir yol kaldı burada. İkinci bir yol, yön kaldı. Orada K V L yapacağız şimdi arkadaşlar. Yani şurada K V L yapacağız arkadaşlar. Şöyle büyük büyük geniş geniş çizeyim arkadaşlar. Burası iki. iki numaralı yerde K V L yapacağız arkadaşlar. Başlıyoruz K V L yapmaya. Ne yaptı benim K V L'm? Seçtiğim K V L yönü nereye girdi? Eksiye girdi arkadaşlar. Eksiye girdi. O zaman eksiye girdi arkadaşlar. Bakın K V L'm benim ne yaptı? Eksiye girdi K V. Seçtiğim K V L yönü nereye giriyorsa onu yazıyorum. Baktım eksiye giriyor. Eksi yirmi volt. Devam ediyorum. Bakıyorum direncim artı eksi nereye girdi? Artıya girdi. Artı olarak yazacağım o yüzden. iki kilo ohm çarpı I C. Devam ediyorum. Bakın ne oldu? Burası artı. Artı eksi böyle. Önce nereye girdi? Artıya girdi. O yüzden artı V C E aldım. Devam ediyorum. Bakın artıyı buraya taşırsam, eksiyi de buraya taşırsam önce nereye girdi? Artıya girdi. Artı aldım o yüzden bir kilo ohm çarpı I E eşittir sıfır. Nereden sıfır? Toprağa gittiğim için sıfır zaten. Şimdi gerekli işlemleri yapalım bir arkadaşlar. Biz I C'yi ne bulduk? iki nokta sıfır bir miliamper olarak bulmadık mı? Bulduk. I C yerine yazdım. I E'ye geldik şimdi arkadaşlar. I E'yi de nasıl bulacağız arkadaşlar? elli bir çarpı I B yaparak. I B'yi zaten biliyoruz.
I E'yi de nasıl bulacağız arkadaşlar? elli bir çarpı sıfır nokta sıfır dört yüz bir miliamper yaparak I B'yi bulabiliriz. I E'yi bulabiliriz. Bakın burada formülü var zaten I E'nin. Bunu da yerine yazdık. Şimdi işlemleri yapalım ve iki kilo ohm çarpı iki nokta sıfır bir miliamper yaparım. iki çarpı iki nokta sıfır bir dört nokta sıfır iki ne oldu? Volt oldu. Kilo ohm ile miliamperi çarparsak volt olur. Burası şimdi tekrar yazıyorum. Eksi yirmi volt artı dört nokta sıfır iki volt artı V C E artı şuradaki işlemi yaparım. Kilo ohm ile şuradaki kilo ohm ile miliamperi çarparsak volt olur. elli bir çarpı sıfır nokta dört yüz bir ne oldu bu da? yirmi nokta dört oldu bu da. Artı yirmi nokta dört volt eşittir sıfıra. Bunları toplayıp çıkarırsak, işlemleri yaparsak şurası dört nokta sıfır iki eksi yirmi dört nokta dört V C E'yi arkadaşlar ne bulduk? dört nokta kırk yedi volt olarak bulduk arkadaşlar. Ee, arkadaşlar şurada bir hata yaptık, onu fark ettim. elli bir ile sıfır nokta sıfır dört yüz miliamperi çarpıp yirmi yazmışım. O yanlış arkadaşlar. Orayı düzelteceğim şimdi. Yani kafanız karışmasın. Tekrar yapıyorum. iki kilo ohm ile iki nokta sıfır bir miliamperi çarpıyorum. dört nokta sıfır iki volt. dört nokta sıfır iki volt yaptı. Artı V C E. Buradaki işlemi yapıyorum. elli bir çarpı sıfır nokta sıfır dört yüz bir. Bu da iki nokta sıfır dört yapıyor arkadaşlar. Eşittir sıfıra. V C E'yi arkadaşlar eksi on üç nokta dört geliyor. Bu tarafta olduğu için şöyle oluyor. V C E'yi arkadaşlar on üç nokta doksan dört olarak buluyorum. Bunu bulduk arkadaşlar. Buna tik atalım. Gelelim V C'yi V E'yi bulmaya gelelim arkadaşlar. V C V E'yi bulmaya geldik şimdi. Tekrar devreyi ben bir çizeyim arkadaşlar. Şöyle dursun.
Devreyi çizdim arkadaşlar. Burası kolektör, emitör, base'di arkadaşlar. Şimdi bizden V C, V B, V E, V B C'yi bulmamızı istiyor arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar V E'yi bulmak için burada I E akımı vardı. Burası I C'ydi arkadaşlar. Burası I B'ydi arkadaşlar. Şimdi ben size bir kural göstereyim önce. Anlat, soruyu anlatmadan önce. Burası A noktası olsun, B noktası olsun. Bunların gerilimleri var tabi. V A diyelim yani, V B diyelim. Şurası R olsun. Bunun üzerinden geçen akım da I olsun. Şimdi arkadaşlar biz buradaki direnç üzerindeki gerilimi nasıl yazarız? V A eksi V B eşittir R çarpı I'yi arkadaşlar. Bunu böyle yazarız. Neden A'dan B'yi çıkarttık? Çünkü A'dan B'ye akım akıyor. Eğer bunun tam tersi olsaydı arkadaşlar, burası B, V A, V B, R, akım buradan aksaydı o zaman V B eksi V A yapacaktım. R çarpı I yapacaktım. Akım B tarafından A, B'den A'ya doğru aktığı için B'den A'ya çıkarttım. Demek ki B daha büyükmüş ki B'den A'ya doğru akım akıyor arkadaşlar. Burada da demek ki A daha büyükmüş ki A'dan B'ye akım akıyor. Şimdi arkadaşlar o zaman burayı ben size kesitini alayım buraya hemen. Daha güzel anlamanız için. Şurası yirmi volt. Burada bir direnç var. Burası da C noktası, yani V C diyebiliriz arkadaşlar. Bunun üzerinde iki kilo ohm, üstten aşağıya doğru I C akımı akıyor. Bunu buraya uyguluyoruz arkadaşlar. Ne oluyor? yirmi eksi V C eşittir iki kilo ohm çarpı I C. Biz I C'yi ne bulmuştuk? Ona bakalım bir. I C'yi ne bulmuştuk? Hemen bir bakayım arkadaşlar. Ee, I C'yi ne bulmuştuk? iki nokta sıfır bir miliamper olarak bulmuştuk I C'yi. Şurada göstereyim size de. iki nokta sıfır bir I C'yi bulduk. Ne yaptık? I C'yi iki nokta sıfır bir miliamper olarak bulduğumuzda yerine yazdık hemen.
Burası dört nokta sıfır iki yapıyor arkadaşlar. V C'yi buraya dört nokta sıfır ikiyi de öbür tarafa attığımızda arkadaşlar biz o zaman V C'yi on beş nokta doksan sekiz olarak buluyoruz volt. Aynı şeyi V E'de yapacağız. E, şey burada yapacağız arkadaşlar. Şurayı ben size kesitini şöyle bu tarafa alıyorum. Geldim. E noktası. V E diyelim. Çünkü onun üzerindeki gerilim aradığım için V E diyorum arkadaşlar. Geldim toprağa gittim. bir kilo ohm. Üstten aşağıya I E akımı var. Ne yaptım? Buranın toprağı, e, toprağın gerilimi sıfır değil mi arkadaşlar? sıfır volt. V E eksi sıfır volt eşittir bir kilo ohm çarpı I E aldım arkadaşlar. Biz I E'yi ne bulduk? Ona hemen tekrardan bakayım. I E nerede arkadaşlar? Şurada. I E mesela elli bir çarpı I B idi. elli bir ile I B'yi çarparsam iki nokta sıfır dört miliamper olarak bulmuştuk. Burada da pardon iki nokta sıfır dört volt olarak bulduk. Orada da yerine yazmışım. Burası da iki nokta sıfır dört volt oldu I E. Şurası iki nokta sıfır dört oldu. Kafanıza yatmadı galiba ya. Tekrar orayı bir tekrar edeyim arkadaşlar. Benim içime de sinmedi çünkü. Şöyle sayfa çevirirken karışıyor o yüzden. sıfır nokta sıfır dört yüz bir I B. I B eşittir sıfır nokta sıfır dört yüz bir. Beta elli. I E dediğimiz şey ne? Beta artı bir I B değil mi arkadaşlar? elli bir çarpı I B. O zaman elli bir ile ne yaptı? iki nokta sıfır dört miliamper yaptı. I B, I E pardon. I E iki nokta sıfır dört miliamper. Şimdi oldu. bir kilo ohm çarpı I E. Tekrar ediyorum. I E'yi bulmak için beta I B yaptık. Beta dediğim beta artı bir I B yaptık. Beta elli idi. elli bir I B oldu. I B akımımız da bu arkadaşlar. Gelip I B yerine koyduğumuzda I E'yi iki nokta sıfır dört miliamper bulduk. Şimdi en son burada kalmıştık. Bunu buraya çektim arkadaşlar. Akım üstten aşağıya aktığı için V E eksi sıfır yaptım. Eşittir bir kilo ohm çarpı I E. I E dediğim şey de iki nokta sıfır dört miliamper. Miliamperle kilo ohm'u çarparsak volt yapar. Burası iki nokta sıfır dört volt yaptı. O zaman V E de neye eşit oldu? iki nokta sıfır dört volta eşit oldu.
V E'yi buldum. V C'yi buldum. Gelelim V B'yi bulmaya. V B'yi de şöyle bulabiliriz arkadaşlar. V B E'den bulabiliriz. Açıyorum bunu hemen. Bu neydi? sıfır nokta yedi volttu. V B'yi bilmiyorum. Bunu biliyorum arkadaşlar. Burada buldum V E'yi. iki nokta sıfır dört volt. Hemen gerekli işlemleri yapıyorum. Topladığımızda iki nokta yetmiş dört volt olarak V B'yi buluruz. V B'yi de bulduk. Gelelim V B C'yi bulmaya. V B'yi biliyorum, V C'yi de biliyorum. O zaman birbirinden çıkartarak, birinciden ikinciyi çıkartarak V B C'yi bulabilirim. V C, V, e, pardon ters yazdım. V B dediğim şey iki nokta yetmiş dört volt eksi on beş nokta doksan sekiz. V B C'yi arkadaşlar böylelikle eksi on üç nokta yirmi dört volt olarak buldum. Böyle arkadaşlar. Her soruda bunları uygulayabilirsiniz. Bu kuralları unutmayın. Neden V A'dan V B'yi çıkardım dedim? Çünkü akım A'dan B'ye akıyor. Akım A'dan B'ye akıyor ki demek ki A'daki gerilim daha büyük. O yüzden A'dan B'yi çıkartıyorum. Bakın burada da B'den A'ya akım akıyor. Neden B'den A'ya akım akıyor? B'deki gerilim daha büyük olduğu için B'den A'ya akım akıyor. O zaman büyükten küçüğü çıkartıyorum otomatik olarak. Arkadaşlar soru çözümü buraya kadardı. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.